Evet arkadaşlar, bugün YouTube'daki videolarıma bakacağız. Hemen YouTube'a giriyorum. Bir video yükleniyor gördüğünüz gibi şu anda. Ama siz bu videoyu daha önceden izleyeceksiniz. Çünkü daha önceden çektiğim için. Hemen şöyle baştan başlayalım. Hani bir kişi beğenmiş, çok az. Bir kişi yorum atmış. Güzel olmuş. Ecrin Donne Turgut. iki bin sekiz yüz yetmiş dört bir gün önce. İyi, eyvallah. İkinci video. Bu benim değil. Diğer videoya bakalım. Bunun sesi çok kötü ya. Diğer video. Edit. Ne oldu lan videoya? Evet. Niye bu benim videolarımı şey yapmıyor ki, dur. Nereye girdik ya? Yani editim güzeldi bence. on altı kişi görmüş. İsrail'i sevmeyenler abone olsun.
Affedersiniz Noel dayı. Efendim can.
Bu boş bir video, bunu izlemeyin.
Abiniz geldi, iyi izleyin.
Bu arada ben uçuşlara
Efendim can.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
Tam olarak böyle uçacaklar işte.
İyi izleyin. Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl? Abiniz geldi. Bulamazsın.
Ne oldu ya bunda?
Bulamazsın da beni arasan
Bir kişi yorum atmış. O da benim zaten.
Kaç kere bulamazsın da beni
İki kişi mi? Kimmich mi Oliver Kahn mı diye sormuşum. Hiç kimse yorum atmamış.
Dedim ama aldatma. Bulamazsın da beni
Hangisi büyük demişim. Mbappe mi Haaland mı diye sormuşum. Bir yorum var. O da benim yorumum.
Bulamazsın da beni arasan da.
Küfürlü videolar için özür dilerim. Gerçekten yani özür dilerim de. Yani birçok kişi zaten sosyal medyada içerik üretirken küfür ediyor. Neyse buna bir şey yapmaya gerek yok. Hangisi daha büyük demişim. Bir kişi beğenmiş ama yorum yok videoya. Nasıl ya? Ne oluyor?
Saçım şekil.
Ha, neyse bu, bu birazcık küfürlü olabilir.
Saçım şekil.
Bunu komiklik olsun diye.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil.
Tamam, bu, bunu üç kişi beğenmiş. Ama komiklik olsun diye koydum. Bu da bomboş bir video. Bir dakika bu kim ya? Merhaba ben Muhammed Ali, ben Zeynep Gül'üm ama diğer videolarını izledim, izledim de izledim. Ne demeye çalışıyorsun ya? Hiç anlamıyorum ki. İki kişi beğenmiş. Ben de kendi videomu beğeneyim bari. Neyse bu bomboş bir video. Dans videosu sıfır yeri. Hepimiz kardeşiz. İki kişi beğenmiş, beş yorum. Halı sahada öyle demiyorsun demiş Emre. Bir yanıtı var. Olabilir yani. Y S N Ü Ne? Neyse. Emre'nin videosuna pek bakmıyorum. Bakmaya da gerek yok. Carvajal, orta, Ronaldo. Bir kişi yorum. Bir. Ya hayır, bu ne alaka ya? Tövbe estağfurullah. Beş kişi de beğenmiş. Ben de beğeneyim artık.
İki yorum gelmiş. Nasıl yapılıyor söyle, video çalmayı bırakayım. Altına tövbe tövbe yazmışım. Bunun kim olduğunu söyleyeyim, nasıl yapılıyor söyle, video çalmayı bırakayım yazan Bedir. Halı sahadan bir arkadaş. Onun kanalına da gidip abone olabilirsiniz. Ona da söylüyorum eğer buradan video çalmayı bırak. Aa dur lan. Nereye, nereye geldik oğlum? Neyse dur şuradan. Şuradan o yeri bulayım. Buldum mu lan? Heh. Burada iki yorum. Nasıl yapılıyor söyle, video çalmayı bırakayım. Onun kanalına da gidip abone olabilirsiniz. En son baktığımda Bedo bin dokuz yüz üçtü galiba YouTube kanalının ismi. Messi'ye edit yapmışım. Burada dört yorum gelmiş. Ne yazmış gülmüş gibi. İki yanıt var. Halı sahaya gel sana da sana da yapayım yazmışım. Emre geri cevap vermemiş. Yalandan kırmızı yatırdık da hepsi ne futbol ne var. Sen ne anlatmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Dördüncü editim. Ne haber lan? Ben Emre, senin bin adın ne? Emre senin var ya. Neyse. Üçüncü editim on beş yorum. Acaba niye? Sanki sen yaptığından sonra. Okuyun. Kes lan sesini demişim. Çalıp yedi bin beş yüz like alıyorum. Bir de bize sallıyorsun. Bir de Messi edit yazmışsın. Sanki sen yaptın. Ben oraya Messi edit yazmadım. Mami edit üç yazdım yazmış. Niye o zaman çaldın yazmış. Belki çalmadım. Nereden biliyorsun yazmış. Belki çalmadım diye zorlatmış, zorla yorum yazmasını istemiş. İzleyince, izleyince anlaşılıyor yazmış. Niye gülüyorsun demiş. Gülme emojisi koymuşum. İzleyince nereden anlaşılıyor yazmışım. Sabit görünmüyor, üstü alta kayıyor ve başlatma tuşları görünüyor yazmış. Ben de onun üstüne ne yaptım? Adam lafı koymuş ya. Bana lafı koymuş. Kendi videomu bir daha beğeneyim. Yedi beğenim oldu. Ronaldo mu Messi mi diye sormuşum. Bir kişi cevap vermiş. Tabii ki de Ronaldo yazmış. Biri.
Beş beğenisi var. Kendime yaptığım ikinci editim bu da. beş beğeni almış. Sıfır yorum. Ben de beğeneyim altı olsun. Sıfır yorum, altı beğeni. Ben de beğeneyim yedi olsun. Kaç dakika olmuş? on dakika.
Göbek adı agresyon. Türkiye'nin partneri Selesto.
Aa, ne oldu lan? Dur, bulmam lazım. Bulmam lazım. Ne oldu lan videolarıma? Ne yaptın lan videolarıma? Nerede o video? Neyse zaten az video kalmış.
Göbek adı agresyon.
beş dakikayı sığdırmamız lazım. Aa, ne oluyor? O videoyu bir daha. Neyse zaten o şeyi biliyorsunuz. Herkes yapıyor. Geçiyoruz. Çok güzel editim. Kral kafası edit. Hemen yaparım zaten. Kral kafası. Yapmamı istiyorsanız abone olun. altı kişi beğenmiş. Ben de beğeneyim yedi olsun. Buna da bakmaya gerek yok. Bunu da zaten herkes biliyor. Buna da geçelim. Gerek yok bence. Dakikayı sığdırabileceğiz yoksa.
The greatest sport of all time.
Çok iyi. Açıyoruz. Messi çok iyi yazmış. Yeni video attım yazmışım ben de. Arkadaşlar bu arada o kim diye sorarsanız Emre videolarda bazen kameramanlık yapıyor. Bazen maçlarda oynuyor. Şu ana kadar mükemmel bir maçtı başlıklı videomda benimle maç yapmıştı. üç iki yenildi. Kaç dakika olmuş? on iki dakika.
Arkadaşlar editlerimi beğeniyorsanız söyleyin, daha fazlasını yapayım. İlk editim. beş kişi beğenmiş. Ben de beğeneyim abi. yedi kişi beğenmiş. Ben de beğeneyim, sekiz olsun. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Yayın bitti. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.